Hepinize merhaba arkadaşlar. iJust Pronly kanalına hoş geldiniz. Ben Sadık Cem Gülen Hunger Games olun arkadaşlar. Hunger Games'ten ikinci bölümümüzde arkadaşlar. Ee, yanımda ZFlexPvP kanalı Arda var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Yanındayım kanka.
Chat'e bakmayın. Chat'e.
<laughs> Chat'e bakmayı kimse şey tınlamıyordu. Chat'e bak deyince. Kanka senin chest'ini açtım da almadım ha. Yapılı falan değil mi?
Oo evet. Taş kılıcı neden almadın evlat? Neredesin lan?
Buradayım.
Ay, tamam gel hadi. Gidelim.
Vuracak bir şey var mı fazla?
Yok. Çubuk var vereyim.
Çubuk bende de var. <laughs> Milleti sopayla dalacağım kanka.
Dur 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 dur.
Bu aslında sopa gibi. Çubuk ne lan? Çubuk mu?
Arkadaşlar bu arada videoyu renderlamadan atacağım.
Kanka gel misafirler keser burada. Kanka gel. Oo baltalı eleman. Geliyor kanka peşimde. Kaç kanka.
Kanka öldüm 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 öldüm. Likit öldürdüm. Aa ölüyorum. Aa. Öldüm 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 öldüm. Ege Apple'ı.
Kanka kaç kanka kaç. İki kişi arda arda kestim gördüm. Gördün. Yazıyordu. Kanka ben atlıyorum, neredesin o gel, sana geleceğim. Chest toplamıyorum. Oo yerde balta buldum.
Kanka ben Gapple yedim. Ya adam aldı sok.
Kanka adamı uçurdum, adam bana hacker diyecek. Çünkü öyleyim. <laughs>
Beyler bu arada Arda Hacker'ı anlatırsanız sevinirim.
Ne hacker lan?
<laughs> Aa adam geldi.
Ben proyum lan.
Blukit blukit blukit. Oo kestim.
Helal.
Kestim. İşte buna prolog derler. Ben coşturdum lan. Oh, tam öleceğim.
Oh my god diyor birisi.
Ha?
Sana mı? Biri oh my god diyor, sana mı diyor? Oh my god, O M G yazmış ya.
Adama demiş. Oh my god.
Kanka taş kılıçlı elemanı taş baltayla kestim. Ya clean up'a gelme işte ya.
Darara, darara, darara. Yazık oldu. Darara, darara,
Neredesin? Kanka Doktor Mert hala ölmemiş.
darara. Olsun kanka, ben onu öldürürüm.
Kanka bakayım senin direkt önündeki yerde şey var mı?
Adam vardı. Buralar adam yok.
Oğlum sen nereye geldin böyle? Buraya gelme oğlum. Git diğer taraflara git. Orada güzel yerler var oğlum. Burada aşağıda deniz var. Arkana doğru git. Burada pek bir şey yok. Gelişmiş zaten.
Emin misin?
Evet adam yok yani.
Hı hı, yok yok.
Anca chest vardır.
Emin misin adam olmadığına?
Bakayım. Bakacağım onu. Bakıyorum da adam gözükmüyor. Eminim aynen. Adam yok.
Hayır, buraya adam geldi.
Aa burada adam bir tane var burada, gel.
Kanka tuzağa soksaydın.
Mal.
Atlayacak ha siktir atla.
Atlayacağım lan o setleri almak için. <gasps> Ama kill yapsaydı.
Ben de atladım. <laughs> Ben de atladım. Çok zevkli lan. Kanka boostluyorum seni, boostluyorum. Gelmiyor mu? Evet beyler, hacker olduğum için boostlayınca gitmiyor. Ben çok uçabiliyorum beyler, fly.
Hacker. Evet beyler hacker'ım. Beyler sizce bu skin'i pelerin eklesem mi?
Nasıl ekleyeceğim?
Kanka program.
Hangi programla?
Program programıyla. Şa.
Kanka keseceğim. Keseceğim keseceğim.
Şa şa. Şa. Laglı laglı.
Yapmaya çalıştı yandı.
Gel, gel buraya gel.
Yanıyorsun.
Oha lan.
Yanıyorsun Sıddık.
Bunda yanma da değişik.
Hem de bir tavuk gibi yanıyor.
Şa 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 şa.
Adamın kılıcı yok kanka.
Allah.
Bakayım. Aynen olta tutuyor hep elinde.
Gerizekalı kılıcı yukarıda attı.
Yapıl yedi.
Mal kılıcı yukarıda attı kanka.
Kanka soldan soldan git. Soldan soldan git. Kes.
Şa. Bir kere vurdum.
Tamam.
Şa. Lag gir.
Laga girdi, laga girdi.
Lag. Oy. Lag, lag bana girdi, ben bana girdim.
Bir tane
Şa. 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 İşte buna pro taktiklerler.
oğlum ünlem koyamadım. La. Ben hep ünlem beyler genelde oyunda böyle yapıyorum. Dur kanka. Dur la.
Yani gördüğünüz gibi hekim, hek, hekim.
Heh, böyle yapıyorum daha.
Şaka şaka.
Hack misin?
Hayır.
<laughs> Bu ne lan?
Hackmiş.
Doktor küfür ediyor. <laughs> Doktor. Aha deathmatch.
Yani görüyorsunuz. Arkadaşlar yani böyle şerefsizler banlarsınız sevinirim.
Kanka doktor oyunda.
Abi inşallah. İnşallah video çıkar ya. Oo. Harika olur var ya çıkar. Oo okum da var. Kaç tane? Çok güzel. sekiz tane okum var. Abi deathmatch, deathmatch buranın ortasında olursa var ya harika olur.
Zaten öyle oğlum. Bak. Bu map'te hep öyle kanka. Kanka dur bekle, arkanda clean up. Doktor geliyor. Doktoru kes kanka. Doktoru kes, ağzına sıç onu. Evet. Velet.
Oba.
Kanka kanka sen de yak.
Ama <laughs> ya nasıl yendim?
Al arkandaki yaktı.
Allah'ın göt.
Kanka ya, çakman varsa yak. Geliyor geliyor geliyor. Bir ok at.
Ölmem ben. Şa.
Kanka yaktın mı?
Yaktım herhalde.
Ama adam yanmadı. Ben hızlı hızlı gelmeye çalışıyorum. Dur. Lan oğlum buga girdim.
Şa. Yaktım.
Kanka suya girdi şu anda. Kesersin. Kaç kalbin var? Yak kes.
Üç kanka.
Bak yak kes kanka. Aa arkada adam var, görmüyor. Ova! Kanka parti var. Parti var. Şenlik var. Kes kanka.
Şa. Yaktın mı?
Yok yanmadı. Kanka onlar kapışıyor. Koş clean up. Evet. Sıddık gidiyor. Sıddık gidiyor, gol atacak. Sıddık gidiyor, gol atacak. Kaçıyor. Kaçıyor. Sıddık penaltı vuruşu. Penaltı vuruşu.
Şa.
Kanka at şu penaltıyı. At kanka. Bir tane vursan gol olacak.
Kanka hadi. Alırsın abi.
Abi hadi ya. Hadi.
Kanka adam kaça kaça oyunu bitirebilir yalnız ha. Öyle olursa. Ya yanma yanma yanma. Ha. Adam yandı. Ölecek. Galiba. Ok at, ok at. Kesin ölür. Kanka G.
Şa. Şa.
G.
Şa.
Ölmedi mi?
Hayır. Önüme kim geçiyor?
Ben önünde değilim. Ben arkandayım. Ben zaten hep arkandayım. Neyse. Hadi kanka hadi hızlı.
Abi.
Abi aha geliyor. Yok gelmiyor.
Abi oyun donuyor, donuyor, donuyor.
Çankların kaçtaydı? Kesersin kesersin kesersin.
Cici, cici. <laughs> Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
G G.
Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri seviyorum. Bay bay.